Şimdi burada elli sene önce yapılmış olan bir apartman en küçük bir sarsıntıda çöküyor. Ama öbür tarafta beş yüz yıllık, bin yıllık yapılar daha büyük depremler ve bunun yüzlercesini atlatmasına rağmen olduğu gibi ayakta duruyor.
Geçen Ayasofya'ya örnek veriyorlardı hocam.
Değil mi? Ayasofya mesela. İşte Diyarbakır surları mesela. Çin Seddi ee, mesela.
Evet, evet.
Mimar Sinan'ın yaptığı bütün yapılar, yani istisnasız bir şekilde Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bütün yapılar. Bunlar niye çökmüyorlar? Hatta depremlerde insanlar gidip buralara sığınıyorlar. Yani burası sığınma yerleri oluyor. Şurada bir müteahhitin, işte bir inşaat şirketinin bu kadar mühendislik gelişmiş olmasına rağmen elli yıldır, kırk yıldır yapmış olduğu bir apartman yerle bir oluyor. Demek ki burada bir hırsızlık var. Demek ki burada bir rant var. Demek ki burada birilerinin doymayan bir açgözlülüğü var ve insanları buna kurban, insanları buna kurban ediyorlar. İnsanoğlu şeriat hırsızlığa düşman olduğu için insanoğlunun da hırsızlığa düşman olması lazım. Şeriatın en değer verdiği şeylerden bir tanesi nedir? Can, can emniyetidir, değil mi? En büyük günahlardan biri haksız yere kan dökmektir. İnsanoğlunun da bu konuda bir hassasiyetinin olması lazım. Ya altı Şubat depremi oldu biliyorsunuz. Hı hı. E, şu anda yeni bir deprem oldu. Tam bir deprem de denmez buna. Hani uyarıcı bir deprem diyelim buna. Hı. Dikkat ettiyseniz altı Şubat'tan sonra insanlar her şeyi unutmuşlar. Değil mi? Yine aynı şeyleri tekrar baştan aldık, konuştuk. Ondan önceki doksan dokuz depreminde de aynısı oldu. altı Şubat'a kadar. İşte Elazığ depremi, Bingöl depremi hepsini yan yana koyun. İnsanlar bir şeylere kızıyorlar ama sonra şeriatın o konudaki hükmünü unuttukları için aynı hatalar tekrar etmiş oluyor. Hayır. Şeriat yeryüzüne nizam vermeye gelmiş bir düzendir. Hesap sormaya gelmiş bir düzendir. Mümini, takvalıyı, hak hukuka riayet edeni ödüllendirdiği gibi hırsızı, katili, caniyi, rantçıyı şeriat aynı zamanda cezalandırır. Bizim de cezalandırmamız lazım.